Arkadaşlar merhaba. T10X'in içindeyim. TOGG. Gözüme çarpan bir eksiklikten bahsetmek istiyorum. Aracın lastikleri Lassa çok kötü. Yani internette de aldıktan sonra yaklaşık ben 2 haftadır falan kullanıyorum aracı. Araştırma yapmıştım. Birkaç tane böyle içeriğe denk geldim. Arabanın lastikleri çok kötü, işte hemen değiştirmen gerekiyor falan gibi. Gerçekten çok kötü. Araç fren mesafesi çok uzun bir kere. Frene sert bastığınızda hemen kayma eğilimine ve ABS'yi devreye sokma eğilimine geçiyor. Ayrıca aracın virajlardaki yol tutuş kabiliyetini de lastikler önemli ölçüde düşürüyor. Bunu lastiklerin hemen sarmasından, patinaj çekmesinden anlayabiliyorsunuz. Diğer bir tespit ettiğim nokta ise aracın tabii elektrikli araç olduğu için torku yüksek. Biraz fazla yüklendiğinizde hemen patinaj sisteminin, patinajı engelleme sisteminin devreye girmesi. Dolayısıyla lastiklerin hakikaten çok verimsiz, çok kötü olduğunu söylemekte yarar var. Aracım 2024 ama bir yılda zannediyorum bu kadar kolay aşınma, kolay eskime özelliği çok kötü bir performans olarak değerlendiriyorum. Yorumlarda hangi lastiği tercih etmem gerekiyor? Hani bilgisi vesaire olan varsa, daha önceden özellikle değiştirenler varsa yardımcı olursa sevinirim. Aklımdan Michelin geçiyor, bir de Falken geçiyor. Bu iki lastiğin dışında önerdikleriniz varsa memnuniyetle beklerim. Selamlar.